Ö S Y M Senin Hocan kanalından herkese iyi akşamlar. Hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün hocawebde Osmanlı Kültür ve Uygarlığı sorularını çözeceğiz birlikte. Hadi başlayalım. Osmanlı Devleti'nde aşağıdaki girişimlerden hangisi merkezi otoritenin güçlendirilmesine yönelik değildir? A. Veraset sisteminin düzenlenmesi. B. Salyaneli eyaletlerin sayısının artırılması. C. Devşirme sisteminin uygulanması. D. Kardeş katli yasasının uygulanmaya konulması. E. Taşra merkezlerinde yeniçerilerin bulundurulması. Ne diyor arkadaşlar sonra? Merkezi otoritenin güçlenmesine yönelik değildir diyor. A, C, D ve E seçenekleri merkezi otoritenin güçlenmesine yönelik bir eylemlerdir. Ama B seçeneğinde adı geçen salyaneli eyaletler yöneticilerine maaş ödenen ve tımar sistemini uygulanmadığı eyaletlerdi. Bu eyaletlerin yöneticilerin bir kısmı e, o bölgeden seçiliyor. Dolayısıyla da bu eyaletlerin sayısının artırılması merkezi otoritenin güçlenmesi arasında doğrudan bir bağlantı yoktur diyoruz ve doğru seçenek B seçeneği. Geçtik diğer bir sorumuza. Osmanlı ordusunun ilk düzenli birlikleri aşağıdakilerden hangisidir? A. Yeniçeri Ocağı, B. Yaya ve Müsellemler, C. Akıncılar, D. Tımarlı Sipahiler, E. Silahtarlar. Şimdi Osmanlı Devleti'nde ilk düzenli ordu birlikleri Orhan Bey döneminde kurulan yaya ve müsellem birlikleridir. Sonraki süreçte işte birinci Murat döneminde Kapıkulu Ordusu falan teşkil edilmiştir. Zaten e, A ve E seçeneğinde bildirilen bu Yeniçeri Ocağı ve Silahtarlar e, Kapıkulu Ocağı'na mensuplardır. Akıncıları, Tımarlı Sipahiler ise eyalet ordusu içinde yer alan birliklerdir. Sonuç itibariyle bu sorumuzun doğru cevabı yaya ve müsellem B seçeneği. Geldik diğer bir sorumuza. Fatih, yukarıdaki özelliklere verilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Fatih Sultan Mehmet döneminin ünlü tıp bilgini ve cerrahlarındandır. Cerrahname adlı eserinde yaptığı ameliyatları resimlerle anlatmıştır. Deneysel farmakolojiye öncülük yaparak tıp tarihine geçmiştir. Yukarıda özellikleri verilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir diye bize sormuş. Ezber sorusu arkadaşlar. Özellikleri verilen kişi C seçeneğindeki Sabuncuoğlu Şerafettin'dir. Değil mi? Şimdi altıncı Zade neydi arkadaşlar? Bu e, gene Fatih döneminde yaşamış ve botanik alanda eserler vermiş bir bilim insanıdır. Akşemseddin bildiğiniz gibi Fatih Sultan Mehmet'in hocalığını yapmıştır. Ali Kuşçu matematik, astronomi alanında çalışmalar yapmıştır. Matrakçı Nasuh ise bilmemiz gereken isimlerden biri. Bu aynı zamanda kendisi ressamdır. Bu da matematik, geometri alanlarında çalışmalar yapmış. Savaş sporları konusunda falan da kitaplar yazmıştır. Dolayısıyla doğru cevabımız C seçeneği.
Osmanlı Devleti'nde on yedinci yüzyıldan sonra ortaya çıkan malikane sistemi ile ilgili aşağıdakilerden hangisi doğrudur demiş arkadaşlar. Esnaflara verilen cezaların uygulanması için ortaya atılan sistem. Nedir arkadaşlar? Yiğitbaşı değil mi? Yiğitbaşı diyoruz. Esnafların cezaların uygulanması için ortaya atılan sistem. B seçeneğinde mukata toprakların ömür boyu kiralanmasına dayanan sistemdir demiş. Evet, malikane. Doğru cevap bu. İthalatın kısıtlanması ve ihracatın teşvik edilmesine dayanan sistem. Merkantilizm. Geliri cami, medrese gibi hayır kurumlarına ayrılan topraklar içinde bulunduran sistem. Vakıf toprakları. Loncalarda yetişen ustaların dükkan açmak için aldıkları izin sistemi. Buna da gedik diyorduk. Sonuç itibariyle malikane sistemi B seçeneğinde doğru olarak açıklanmıştır. Yukarıda özellikleri verilen bilim insanı aşağıdakilerden hangisidir? Devlet ve toplum arasında karşılaşılan sorunların çözümünde akli bilimlerden faydalanma, faydalanmasını savunmuştur. Coğrafya, tarih, bibliografya gibi alanlarda çokça eser vermiştir. En önemli seçenek Cihan Nüma ve Keşf-i Zünun adlı eserleriyle tanınmıştır. Cihan Nüma deyince de ilk aklımıza gelen isim Katip Çelebi'dir. Hezarfen Ahmet Çelebi kimdi arkadaşlar? dördüncü Murat devrinde yaşamış. Söylentilere göre kanat takıp uçmuştur. Lagedi Hasan Çelebi barut'u kullanarak işte hazırladığı roketle uçtuğu rivayet edilen bilim insanıdır. Evliya Çelebi önemli şahsiyetlerden. on yedinci yüzyılda Osmanlı topraklarını gezerek Seyahatname adlı eserini yazmıştır. Naima Efendi ise bu soru gelebilir. Osmanlı Devleti'nin ilk resmi vakanüvisidir diyoruz. Geçtik diğer bir soruya. Osmanlı Devleti'nin klasik döneminde en yüksek yargı organı aşağıdakilerden hangisidir demiş. A. Baba Ali, B. Mektebi Marifat diye, C. Dar-ı Şuray Baba Ali, D. Divan-ı Hümayun, E. Divan-ı Arzul Ceyş. Doğru seçeneğimiz tabii ki de Divan-ı Hümayun olacak. Divan-ı Hümayun önemli soruların görüşüldüğü danışma meclisidir. Bu kurum aynı zamanda yüksek yargı olarak da görev yapmıştır. Divanda diğer mahkemelerin verdiği kararlar tekrar ve son kez burada incelenmektedir arkadaşlar. Babıali neydi? Osmanlı hükümetini simgeleyen bir kavram. Mektebi Marif Adliye ise ikinci Mahmut döneminde memur ihtiyacının karşılanması için kurulan okul. Dar-ı Şura'yı Babıali ikinci Mahmut döneminde yine açılan bu meclis yönetim işlerinden sorumlu olmuştur. Divan-ı Arzul Ceyş da güzel bir soru olabilir arkadaşlar. Türk İslam devletlerinde askerlik işlerinden sorumlu olan divan çeşididir diyoruz. Doğru cevap D seçeneği.
Osmanlı Devleti'nin resmi devlet dili aşağıdakilerden hangisidir? Birebir ezber arkadaşlar. Osmanlı Devleti devlet işlerinde ve sarayda resmi dil olarak tabii ki de Türkçeyi kullanmıştır. Devletin ilk anayasası olan Kanun-i Esasi'de de devletin resmi dili Türkçe olarak belirtilmişti. Sonuç itibariyle Osmanlı'da her ne kadar Farsçadan, Arapçadan da etkilenmiş olsa da devletin resmi dili Türkçedir arkadaşlar. Geçtik diğer bir sorumuza. Osmanlı Devleti'nin on sekizinci yüzyılından itibaren Avrupa ile olan yakınlaşma sonucunda Batı sanatı Osmanlı mimarisi üzerinde etkili olmuştur. Böylece on sekizinci yüzyıldan itibaren geç dönem Osmanlı mimarisi ortaya çıkmıştır. Buna göre aşağıdakilerden hangisi geç dönem Osmanlı mimarisi içinde yer almaz? Şimdi arkadaşlar, Barok ve Rokoko devri evet geç dönem eserlerindendir. Erken dönem B demiş. Adı üstünde zaten. Osmanlı Devleti'nin kuruluş dönemindeki mimari eserleri kap kapsamaktadır bu. Bu biraz <laughs> basit bir soru olmuş. C. Lale Devri. Evet, geç dönem. Türk Ampir Usulü. Seçmeci devir. Ayrıca bir de neoklasik devir dediğimiz geç dönem dönemi vardır arkadaşlar. Doğru seçenek B seçeneği. Evet arkadaşlar, amatör olarak çektiğim bu kısa videoyu izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayın. İnşallah daha güzel, daha iyi sorularla yine sizlerle birlikte olacağım. Teşekkür ediyorum. İyi akşamlar.